Merhaba arkadaşlar. Karizmatik Oyuncu Oyunlar kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Nusrat Asrın Harbi Çanakkale oyununu oynuyoruz. Ee, oyunu daha yeni buldum. Ee, ilk birkaç bölümünü oynadım arkadaşlar bakmak için. Oyun güzel. Ee, başlayalım. Oyun deyip başlayabiliyoruz. Ben e, Nusrat görevini yapmıştım. Mayın döşüyorsunuz. Ee, şimdi e, Kumkale görevindeyim. Ee, şeyleri top, size bir top veriyorlar ve şuradaki gemilere e, skor listesi yazan yerin altındaki gemileri batırmaya çalışıyorsunuz. Tekke köyü var. Burada savunma Anzaklı, Anzaklılara karşı savunma yapıyorsunuz. Ee, sonra Kirte köyünde siper savunması. İlk önce e, defansif oynayıp sonra savunma yapıyorsunuz. Arıburnu'nda e, yine şeylere karşı, Anzaklara karşı savaşıyorsunuz. Conk Bayırı'nda da bir e, savaş ve de taarruz, son bir taarruz yapıp oyunu bitiriyorsun, bitiriyorsunuz. Arkadaşlar şu yanda çıkan e, ruhunuz şa, şa, şad olsun yazan yerlerde bütün illerimizde, illerde değil, bütün yerlerde kaç şehit olduğunu gösteriyor. İsteyen videoyu durdurup bakabilir. Tabii o kadar uzun ki biz mayın gemisinden yaptım. Bir bölümünü göstereyim arkadaşlar. Şu zaten yarısını yapacağım. Ve başlıyoruz. Böyle yerler çıkıyor. Şu yeri hareket ettirerek yapıyorsunuz. Arkadaşlar aşağıdaki mayın düğmesine basarak şey yapıyorsunuz. Mayını bırakıyorsunuz.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü.
Böyle
Komutanım, mayın hazır.
aşağıda yeşil şey çıktığı zaman basıyorsunuz.
Mayın geliyor.
Ve mayınımız gitmiş oluyor. Arkadaşlar şu e, beyaz şeylere değerseniz, yani şu şekilde hop, böyle olursanız bütün gemiler üstünüze kaçsanız bile
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü. Eyvah, yakalandık. Mayın bırak. Fundo.
öyle yapılıyor. Arkadaşlar yukarıda durdurma tuşunun orada bir tane süre var. O süre bitince de size yapıyorlar. Toplam yirmi beş mayın var.
O dört yazan yerde mayın resminin gösterildiği yerde yirmi beş tane mayın döşüyorsunuz. Böyle görev tamamlandı falan yazıyor bazen. O, e, oyuna başlarken çıkan yazı çıkıyor. Ve bölüm bölüm var.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü.
Arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz işte.
Mayın hazır. Yakında düşman projektörü var.
Emriniz komutanım.
Yön değiştir.
E, uyarıyor sizi kaptan. Komutan daha doğrusu. Gemiye gidip kafa falan atabiliyor musunuz? Şimdi deneyeceğim bunu. Bakayım. Atınca da yakalanıyoruz. Atabiliyorsunuz. Dibine falan girebiliyorsunuz yani. İlk bölüm böyle arkadaşlar. Bayağı zorlandım burayı yaparken. Ben şimdi Kumkale'ye gideceğim. İlk çatışmayı yaptım. Şimdi O C Ocean'dı galiba. Onu yapacağız. Arkadaşlar oku bakın böyle çıkıyor. O şey şu şeyi böyle yapa yapa değiştirebiliyorsunuz. Yani şu kırmızı gördüğünüz şey e, o
Gerekirse hepimiz öleceğiz.
evet, komutan konuşuyor. Şu Seyit Onbaşı işaretine bastığınız zaman e, özel bir güç geliyor. Seyit Onbaşı. Onu yapacağım zaten. Çok yüksekten gitti o top.
Doldur.
Arkadaşlar altmışlık var. Yüzlük var. Yüzlük tekte batırıyor.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Tamam. Komutan konuşuyor. otuz beşlik var. Bu ya daha yakınlar için. Yukarıda seksen bir olarak canımız var. Ben şu yüzlükten yakında oldukları için batırmak istiyorum. Bam.
Şimdi korkmayın.
Şimdi diyoruz, korkmuyoruz. Komutan emirleri vermeye devam ediyor ve biz o gemiyi batırabilecek miyiz? Hayır, batıramadık.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Arkadaşlar daha bu kadar oyunda zorsa gerçek hayatta nasıldır hiç düşünemiyorum bile. Bakayım vurduk mu? Evet vurduk. Ay, yukarıda Türk bayrağı, Türk ay olan, kırmızı ay olan yerde canımız var. Topların canı daha doğrusu. Hop.
Iskaladık.
Nasıl ıskaladık ya?
Hadi tekrar.
İçine girdi geminin. Seyit Onbaşı gücünü kullandı.
Bismillah.
Şu anda Seyit Onbaşı'nın topu var elimizde. Ve ateş.
Ya Allah.
Mavi bir şey çıkıyor. Tam da batan gemiye yapmışız yani.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Evet. Arkadaşlar Seyit Onbaşı'nın gücü arka, eğer yanında bir gemi daha varsa onu da patlatabiliyor. Öyle bir gücü var. Özelliği var. Arkadaşlar bu topların dolma süreleri var.
Ah!
Mesela yüzlüğün dolma süresi bayağı uzun.
Tekrar dene.
Ee, yirmi e, kaç altmış beşliğin çok kısa. Küçük olduğu için.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Ee, altmış mıydı? Bakayım. otuz beşlikmiş. altmışlığında çok iyi bir. Ay, az, orta, ortalama şey var. Bu arada biz öleceğiz galiba. Boğazı geçiyorlar çünkü oradaki askerler bir işe yaramıyor. Sadece biz vuruyoruz.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Ya ben ne yapıyorum ya? Dur. Buna geç. Hayır, bu. En yakında oldukları için. Dur şunu alayım ya. Hop. Ay bir de tek şey atıyor değil mi? Yakından dedik. Hop.
Aferin yiğidim.
Ah, batırmadı beni.
Hadi tekrar.
Hadi vur.
İyi nişan al evlat. Tekrar dene. Tekrar dene.
Bu da hiç batırmıyormuş ya.
Ah! Tekrar dene.
Tek de batırmak ne güzel bir şeymiş. Bak boğazı geçiyor gemi. Heh evet. Yok. Aferin. Askerler bağırıyor. Vatan için tabii. Evet.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Tamam biliyorum. Komutan da konuştuk konuştuk.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Ya tamam tekrar işte yapıyorum ya.
Ah! Tekrar dene.
Tamam.
Aferin yiğidim.
Evet.
Hadi tekrar.
Böyle aferin verirsin işte tamam. Şimdi evet. Vuramıyorum ki hemen. Ha, çok iyi.
Biri daha boğazı.
Aha geçiyor. Hop hop hop. Oh oraya bir. Bak onu da alırsınız sorun yok.
Ah!
Hani yirmi, yirmi beşlikle de ay otuz beşlikle de alabilirsiniz onu.
Tekrar dene. İyi nişan al evlat. Topumuz az. İyi nişan al evlat.
Ya adamların şu gemi, bu attığım geminin yanındaki adamların dibinde bak geçiyor işte, geçiyor.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Oldu mu? Rahatladınız mı? Gemi geçiyor diyorum. Aha, kimsenin umurunda değil.
Iskaladık. Hadi tekrar. İyi nişan al evlat.
Oho, boğazı geçiyor. Kimsenin umurunda değil ya arkadaşlar.
Topumuz az.
Heh sonunda be.
Ah! Tekrar ya Hak.
Sezon başı.
Bismillah.
Şu gemiye hatırla.
Ya Allah!
Allah Allah.
Ya olmadı.
İyi nişan al evlat. Topumuz az. Şimdi! Ah! Tekrar dene.
Hadi yüzlük. Bakın arkadaşlar bu kadar uzun.
Ha! İşte bu askerlerim.
Evet işte bu bak boğazı geçiyor.
Vatan için!
Evet boğaz geçildi. Yazdı zaten. Tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tek bölümde olmazsa bunu seri halinde yapacağım.
Vatan için! Dikkat!
Dikkat.
Ateş!
Yüzlüğe geçeyim daha. Şu top olan yerleri de yerlere basınca e, geçiyor zaten.
Vatan için! Iskaladık.
Hadi ya, kocaman topları var.
Hadi tekrar.
Altta da aa, yirmi beşlik daha mı yakın?
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Evet. Hop.
Vatan için!
Ama da çok, bu da çok uzağa gitmiyor.
Ateş!
Diyorum, bir de gemiyi büyümüş.
Şimdi!
üç üç üçte üç atışta attığım için şey yapıyorum.
Iskaladık. Şimdi! Hadi tekrar. Iskaladık. Hadi tekrar.
Şimdi hemen bir kullanayım dedim.
Bismillah. Hadi tekrar. Iskaladık. Hadi tekrar. Ya Allah! Vatan için! Ateş!
Oo, attığım mavi topu gördüm.
Ah! Tekrar dene.
Hop deniyorum.
Ateş! Ah! Tekrar dene.
Bir tane bile vuramadım ya.
Iskaladık. Hadi tekrar. Ateş! Hayda!
Aslında ben bunları yakındakiler için yapıyorum.
Iskaladık. Hadi tekrar.
O, o,
Iskaladık. Hadi tekrar.
tamam.
İyi nişan al evlat. Topumuz az. Ölmek var, ateş!
Bu arada oyun bayağı güzel. Ben çok beğendim. İyi ki de bulmuşum. Oyunu yüklemişim.
Ölmek var, ateş!
Aman. O yüzlük de orada galiba.
Vatan için!
Evet, yüzlük daha çıkıyor.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Hop atamadım. Nasıl vurdu? Ha, vurdu mu?
Iskaladık. Hadi tekrar. Dayanın koçlarım! Ateş! Ah! Tekrar dene. Iskaladık. Hadi tekrar.
Bu olacak ama.
Ha!
Evet işte bu.
İşte bu askerlerim.
Hop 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 geçiyor geçiyor. Bu azıcık bir şey geçemez dedim ama o, o yetişmez zaten. Hadi batırın o gemiyi.
Ya! Tekrar de Bismillah. Iskaladık. Hadi tekrar.
Şunu.
Ya Allah!
on altıdan diğerlerini de gitsin.
Iskaladık.
Ah be.
Hadi tekrar. Dikkat! Vatan için korkmayın!
Ah! Tekrar dene.
Hadi.
Iskaladık. Hadi tekrar.
İşte bu. Ha, mayınlara çarptılar oradan geçerken, doğru.
Hadi tekrar. Gerekirse hepimiz öleceğiz. Ateş! Yükle! İyi nişan al evlat. Topumuz az. Düşmanın vatan için! Biri daha boğazın dibini boyladı.
Oralara boş boşuna mayın yerleştirmedik.
Ah! Tekrar dene.
O gittiği yerde de mayın var, onu biliyorum.
İyi nişan al evlat. Topumuz aferin yiğidim.
O da bastı.
Hadi tekrar. Doldur!
Hop şuna geç. En yakın olan otuz beşlik galiba. Evet. Orada vardı. Alacağız galiba ya bu eli. Hadi. Ne oldu? Ha, hadi o da iyi. Süper.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Seyran başını da kullanalım.
Bismillah.
Hadi hadi biz.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Ah.
Ya Allah!
Hop.
Dikkat! Şimdi! İyi nişan al evlat. Tekrar topumuz az. Vatan için! Aferin yiğidim. Hadi tekrar. Şimdi! Iskaladık. Hadi tekrar.
yirmi beş. Daha demin önce vurduğum bu gemi. Biliyorum.
Şimdi!
Hadi.
Ateş! Iskaladık. Hadi tekrar.
Gel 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 sen gel.
İyi nişan al evlat. Topumuz az. Ateş! Vatan için!
Ya ben de hiç gemi vuramıyorum ya.
Iskaladık. Hadi tekrar. Iskaladık. Hadi tekrar. Hadi tekrar. Şimdi! Ateş! İşte bu askerlerim.
Allah ah ne oldu sana?
Biri daha boğazın dibini boyladı. Vatan için!
Ah, onun canı gitti.
Ha! İşte bu askerlerim.
Aa, yirmi beşlik kaldı sadece ve bir sekiz gemi sekiz mermi. Vallahi. Çok uzak menzili yok ya bunun da. Şunu vurabilir miyim? Ah be, boğazı geçti. Şunu niye al? Buna vurursak arkada birlikler ha, var ama.
Ateş! Korkmayın!
Ateş!
Bu yakındakiler için zaten.
Ah! Tekrar dene. Ateş! Iskaladık. Hadi tekrar. Şimdi! Korkmayın! Şimdi! İyi nişan al evlat. Topumuz az. Dikkat!
Hop vurdum.
Dayanın koçlarım! Nişan al! Ateş! Mevzi alın! Ateş! İyi nişan al evlat. Topumuz az. Ateş! Gerekirse hepimiz öleceğiz. Ateş! Dikkat! Biri daha boğazın dibini boyladı. İyi nişan al evlat.
Daha yirmi tane var.
Topumuz az. Doldur! Şimdi! Biri daha boğazın dibini boyladı.
Yok, Çanakkale geçilmez.
Ateş! Düşmanı püskürtün!
Hadi hadi.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Evet işte bu. İşte bu.
Atış serbest!
Bakayım geçen var mı? Yok, daha şeyi geçemediler. Süperleri.
Doldur! Ateş!
Bu el, bu eli alacağız ama. Oo, çok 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 gitti. Hadi.
Dikkat!
yirmi beş mi olsun?
İyi nişan al evlat.
yirmi beşe bir bakayım.
Topumuz az.
Evet, yirmi beş olmuş. yirmi beş olmaz. Ay otuz beş yani olmuş.
Nişan al!
altmış yüzlük.
Vatan için!
Yüzlükten hiç kullanmadık zaten. Bir bat.
İyi nişan al evlat.
Yüzlük en arkada değil mi?
Topumuz az.
Ee, bakayım şuraya.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Evet, arkaya bakabiliriz. Evet, yüzlüğü en arkaya koymuşlar. Allah, yüzlüğe gelmesin. Yüzlük çok önemli. Yüzlük arkadaşlar son fırsat. Son fırsat yüzlük.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Geçebilirlerse
Gerekirse
yüzlük.
Bismillah.
Seyit Onbaşı.
Dikkat! Ya Allah!
Yüzlük.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Orada geçen var ama ben yapmak istemiyorum.
Iskaladık. Hadi tekrar. Dikkat! Biri daha boğazın dibini boyladı.
Hop hop hop.
Şimdi! İyi nişan al evlat.
Batana ne ettiysem artık o.
Topumuz az. Ateş! Aferin yiğidim.
Oh, işte bu.
Hadi tekrar. Şimdi!
Tamamdır.
Şimdi! Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Hadi doğru.
Ateş! Ya Hak.
Nusret Onbaşı.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
İşine atacağım.
Ya Allah!
O mavi giden ateş bizim. İşte bu be.
İşte bu askerlerim.
Arkadaşlar o patlama dediğim bu. Atom bombası, atom. Atom gibi patlıyor yemin ederim.
Iskaladık. Hadi tekrar. Ha! İşte bu askerlerim.
altmış altmış.
Buradan çıkış yok. Doldur.
Kaçmış olur evet.
Vatan için. Ya Allah! Şimdi! Ya Hak. Iskaladık. Bismillah. Hadi tekrar. Iskaladık. Allah! Hadi tekrar.
Ne ne oldu?
Ah! Tekrar dene. Vatan için!
altmışlığın mermisi bitti.
Ah! Tekrar dene. Ateş! İyi nişan al evlat. Topumuz az. Ateş!
Komutanım topunuzun az olduğunu biliyorum.
Biri daha boğazın dibini boyladı.
Benim de canım az ona bakılırsa. İyi.
Şimdi!
Bu gidişimize nazar değmez inşallah.
Vatan için! İyi nişan al evlat. Topumuz az. Vatan için! Tekrar dene.
Ben neden ta oradakilerle uğraşıyorum? Onlar uğraşmıyor.
Vatan için! Tekrar dene.
Bak şimdi bir adam geçiyor arkadaşlar.
Ya Hak. Bismillah.
Beş tane gemi kalıyor.
Iskaladık. Hadi tekrar.
E bir adam geçtiği için oyunu kaybediyorum.
Ya Allah!
Seyid Onbaşı.
Biri daha boğazın dibini boyladı.
Helal.
Şimdi!
otuz beş.
İyi nişan al evlat.
Bu son mu?
Topumuz az. Şimdi! Vatan için!
Evet. Son üç.
Çanakkale! Iskaladık, ıskaladık. Hadi tekrar, hadi tekrar.
Nerede? Hadi bir, bir, bir. Nerede? Nerede? O da Ocean. Ve Ocean geliyor. En güçlü gemileri Ocean. Ve buna gerçek savaştaki gibi Seyit abimizle bitireceğim. Seyit abimizle. Bekliyorum. Biraz yorsunlar da onu. Oh, adamın toplarını neyse Seyit abi alalım.
Ya Hak. Bismillah.
Ateş ediyorum arkadaşlar.
Ya Allah. Nişan al!
Hadi Allah'ım. İsabet eden yerini bulsun.
İşte bu askerlerim.
Yes be, tek atışla devirdim. Tek atışla. Batıyor. Titanic gibi batıyor ya. Oh. İsabet. Seyit Onbaşı'nın bonusu. Bonus kazandık. Ee, mermi diyor. İsabet bayağı atmışız ve ileriye bunu da başardık arkadaşlar. Ee, Tekke. Tekke köyüne geçtik. Koyu. Pardon, köy değil, koyu. Ee, böyle. Arkadaşlar oyun dakika bayağı geçmiş. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, ve bye bye.